Güzel çevremizi görsünler, köyümüzün etrafının güzelliklerini görsünler diye burada böyle bir taş ocağına izin vermeyeceğiz diyoruz.
Taş ocağını istemiyoruz. Her şeyimize zarar veriyor. Köyümüzün içinden geçeceğimiş istemiyoruz yani. Köyün dibine de taş ocağı kurulmaz yani.
Köyümüzde taş ocağı istemiyoruz. Evlerimiz var, bahçelerimiz var, her şey var. Doğanın güzelliğini bozmasınlar.
Biz köyümüzde taş ocağı istemiyoruz. Doğayı öldürmeyelim, yaşayalım, yaşatalım.
Biz bu köyde taş ocağının açılmasını istemiyoruz. Çünkü burası nar üretimi, narenci üretimi, yani her türlü meyve üretiliyor ama bu ikisi çok ağırlıklı. Artı bu taş ocağının açılacak olduğu yerde inanılmaz derecede yabani hayvanlarımız var. Bunların hepsi yok olacak. O güzelim çam ormanlarımız yok olacak. Yani biz burada bunun açılmasını istemiyoruz. Belediye başkanımızdan sağ olsun, Allah kendinden razı olsun. Sayın Abdurrahman Yıldız Bey'den geçtiğimiz günlerde de geldi gene. Bu konuda çok duyarlı. Kendisine çok teşekkür ediyoruz köy halkı adına.
Sağ olsun belediye başkanımız Abdurrahman Yıldız Bey'in de destekleriyle böyle bir protesto amaçlı bir toplantı düzenledik. Başkanımıza çok teşekkür ediyorum bize verdiği bu desteklerden dolayı.
Misafirlerimiz Toroslar Belediye Başkanımız Sayın Abdurrahman Yıldız ve efendim aramızda.
Başkanımızın bize verdiği destekten dolayı çok teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonra Dünya Çevre Günü'nde her sene bu şenliği geleneksel hale getirip başkan da destek verirse bunu devam ettirmek istiyoruz.
Çevre haftasında Köylülerimizi yalnız bırakmayarak programımıza katılan bütün dostlarımızı da hoş geldiniz diyor, saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Ne iyi bir şey yaptınız. Çevreyi korumak için bir araya gelmek ne güzel. Önce başkanımıza, muhtarımıza, baro başkanımıza, belediye başkanımıza hepsine kutlarım.
Hamzabeyli'nde gerçekleştirilmek istenilen bir taş ocağı yatırımının ÇED şimdi sürecinin tamamlanmak üzere olduğunu, görüşlerin alındığını ve ÇED süreci tamamlandıktan sonra da daha sonraki hukuki süreci işleyeceğimiz bir süreçle karşı karşıyayız. Yukarıdaki görüntüyü görmemek için dağımızı, taşımızı, toprağımızı, havamızı korumak için dayanışma içerisinde olmamız gerektiğini, gelecek nesillere temiz, yaşanabilir, sağlıklı bir çevreyi de konu almak için hepimizin bir görevi var ve herkesi göreve davet ediyoruz. Kamuoyunun oluşması, bu sorunların ortadan kalkması için oldukça önemli. Bu süreçte Hamzabeyli köylünün, çevre köylerinin yanında olduğumuzu tekrardan belirtmek isteriz.
Biz Mersin Barosu olarak başta Mersin olmak üzere Türkiye'nin her bölgesinde özellikle taş ocakları, maden ocakları, yine termik santraller ve nükleer santraller olmak üzere bu noktada doğayı tahrip eden her türlü projenin karşısında olmak adına yasal yolların müracaat anlamında gerekli her türlü çalışmayı yürütüyoruz. Özellikle bu çalışmalarda Kent ve Çevre Komisyonumuz gerçekten aktif bir görev almakta. Özellikle çevreye duyarlı bir toplum yaratmak adına bugünkü organizasyonu düzenleyen tüm katılımcılara, emeği geçen herkese teşekkürlerimi sunuyorum.
Bugün burada Hamzabeyli gibi yerde, bu kadar yeşil bir yerde bir taş ocağının açılmasına izin vermeyeceğimizi, sizler birlikte bu mücadeleyi yükselteceğimizin sözünü vermeye geldik aslında.
Biz insanlar el birliğiyle içinde yaşamış olduğumuz doğayı, dünyayı hızla yok ediyoruz. Aslında kendi yaşam alanlarımızı yok ediyoruz. Yaşamak için zorunlu olan bütün ihtiyaçlarımızı karşıladığımız doğayı yok ediyoruz. Çevremizi yok ediyoruz. Aslında kendimizi yok ediyoruz. İnsanlığı yok ediyoruz. Nereden böyle bir yargıya varıyoruz? Mesela Mersin'de uzunca bir zamandır bu taş ocakları meselesi tartışılır durur. Ya nerede bir su kaynağı varsa, nerede bir verimli arazi varsa, nerede bir yerleşim alanı varsa oraya taş ocağı yapmak için deli divane olmuş durumdayız. Yanılmıyorsam bundan 3 sene kadar evvel bir milletvekili arkadaşıma söylemiştim. O da bir soru önergesiyle dönemin bakanına sormuştu. Mersin'de ruhsatlandırılmış 38 tane taş ocağı olduğunu söylemişti bana. Aslında bir kent için çok fazla. Bizim ihtiyacımız yok bu kadar taş ocağına. Tabii ki taş ocağından çıkartılacak taşları da kullandığımız alanlar var. İşte mecburen günlük yaşamın içerisinde asfalt dökerken vesaire bunları kullanıyoruz. Ama bunları yaparken mutlaka bir dengeyi tutturmak zorundayız. Yani yaşam alanlarıyla, üretim alanlarıyla bu ocakların olduğu alanlar arasında mesafe koymak zorundayız. Şimdi mesela bu Hamzabeyli'nde yapılacak olan taş ocağı köydeki en son eve 90 metre uzaklıkta. Yani taş ocağı burada, evler şu kamyonun oradan başlıyor. Su kaynağı burada, taş ocağı kamyonun orada bir de yerde kurulmuş durumda. Yani bizim bu köy için ve bu çevre için, buradaki yaşayan insanlar için ne lazımsa onun olduğu yerin göbeğine gelip biz taş ocağı kurmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar dünya hızla bir krize doğru gidiyor. Bir gıda krizine doğru gidiyor. Yani hani afilli laf söylemenin de manası yok da açlığa doğru sürükleniyoruz bakın. Şimdi buradaki insanların önemli bir kısmı bu köylerde ve civar köylerde büyümüş ya da böyle köylerden gelmiş insanlar. Bizim çocukluğumuzda, yani 50'li yaşlarda yaşayan insanların çocukluğunda süt, peynir, zeytin almak ya bir para gerektiren bir şey değildi. Herkesin kendisinin 3 aşağı 5 yukarı ürettiği, kentte yaşayanların da kolayca ulaşabildiği bir şeydi. Ama günümüzde, çağımızda bizim çocuklarımız için artık peynir lüks, zeytin lüks, neredeyse ekmek lüks. Nereden biliyoruz? Her gün on binlerce insan Büyükşehir Belediyesi'nin ekmek büfelerinin önünde kuyruğa giriyor. Yani ekmeği almak bile lüks. Niye? Çünkü biz üretim alanlarımızın tamamını aslında yok ettik. Bu sebeple yani ya taş ocağından kaynaklı, ya imara açmaktan kaynaklı, ya da başka felaketlerden kaynaklı her geçen gün üretim alanlarımızı biraz daha kaybediyoruz. Dolayısıyla her geçen gün her birimiz cebimizde paramız olsa da zeytine ulaşamayan, peynire ulaşamayan, buğdaya, ekmeğe ulaşamayan insanlar haline doğru gidiyoruz hızla. Buradaki şimdi konuştuğumuz meseleyi biz 10-15 yıl önce konuştuğumuzda hızla bir iklim krizine doğru gidiyoruz. Dünyada mevsimler değişiyor, mevsimler yer değiştiriyor. Artık bu olumsuz hava koşulları her geçen gün, her an bizim yaşamımızın bir tarafında var. Dolayısıyla bu artık önlenilmesi gereken bir şey. Her birimizin kendi yaşamını tekrardan gözden geçirmesi gerektiğini düşünüyorum ben. Yani çok yoğun bir tüketim toplumu olmaktan çıkıp her birimiz bir metrekare bile yerimiz varsa bir metrekare yerde bile üretmek için çaba sarf etmeliyiz. Bunu sadece kendi ihtiyaçlarımızı karşılamak için değil, doğanın yeniden dengeye oturmasını sağlamak için yapmak durumundayız. Efrenk Deresi benim de doğup büyüdüğüm köyün dibinden geçen dere. Bu derede biz balık tutardık çocukluğumuzda. Kocaman kocaman balıklar vardı. Bu derede biz yüzerdik. Şimdi bu derenin içerisinde ayakkabımızı ıslatacak su kalmadı. Doğanın dengesinin insan eliyle bozulmuş olmasından kaynaklı olduğunu hepimizin bilmesinde fayda var. Bu çerçevede arkadaşlar ben yeniden bu çevre haftası etkinliği nedeniyle Hamzabeyli köyümüze bu dayanışma etkinliğine gelip katkı sunduğunuz için her birinize tek tek teşekkür ediyorum. Aynı zamanda bu etkinliğe emeği geçen, bu etkinliğin düzenlenmesi için çalışma yapan bütün kurumlarımıza, o kurumlarımızı yöneten arkadaşlarımıza ve emeği geçen her bir arkadaşıma, mesai arkadaşlarıma tek tek teşekkür ediyorum.